Cumhuriyet Başsavcılığı düğmeye bastı. Başkentte hırsızlık çetesine karşı şafak operasyonu başladı. Ankara'da ev, iş yeri ve otomobillerden hırsızlık ve yağma olaylarına yönelik şikayetler üzerine başlatılan soruşturma operasyonla sonuçlandı. Ankara Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü, Hırsızlık ve Yan Kesicilik Büro Amirliği ekipleri olaylarla ilgisi olduğunu tespit ettiği Yahyalar grubu olarak bilinen şüphelilere yönelik operasyon düzenledi. kırk bir hırsızlık olayına karıştıkları belirlenen on altı şüpheliye ait yirmi adrese düzenlenen operasyonda on üç zanlı gözaltına alındı. Zanlıların adreslerinde yapılan aramalarda altısı kuru sıkı olmak üzere yedi tabanca ve şarjör, yirmi dört adet mermi, yirmi beş adet kuru sıkı mermi, bir adet av fişeği, bir adet laptop, iki adet cep telefonu, bir adet şarjlı matkap, bir adet kompresör, bir adet daire testere, bir adet satır ele geçirildi. Firari şüphelilerin yakalanmasına yönelik çalışmaların devam ettiğini bildiren Ankara Emniyeti, çete üyelerinin beş yüz altmış bir suç kaydı olduğunun tespit edildiğini açıkladı.